Nereye gidirsen? Kime küsmüşsen? Takatın desem yok. Hamallık desem gücün kalmamış. Dilencilik desem şanına yakışmaz. Sen bizi bırakır, nereye gidirsen? Kocaman bir meşe ağacıydın. Gölgende yüzlerce yüz otururdu. Nasihatini dinler, seni örnek alırdık. Bir köşe taşı gibiydin. Her kapının temeline bir umut. Binlerce yüze yüz, kederlere ilaçtın. Duydum, gelin yüzüne bakmır. Oğlan çaresiz boynunu bükür. Kardeş desem taş kesilmiş. Babayı unutalı yıllar olmuş. Anı emeklir, ciğerleri yanır. Bağırmak istir, sesi çıkmır. Gözleri kurumuş, bir damla yaş inmir. Sen böyle nereye gidirsen? Nereye gidirsen kurban olayım. Nereye gidirsen? Her şey gününde güzel ve taze. Mezar başı bile ilk günde şenlik. Niye gitmeyeyim ki? Siz yoksunuz ya. Yani ben de yokam. Sesinizi duyuram, beter oluram. Yalnız yaşaram sanmıştım. Beceremirem, olmur. Görmür müsünüz? Perişan oluram. Demirem bir şey.